Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. İki gündür sosyal medyada Arefe gününün faziletiyle ilgili yapılan paylaşımlar üzerine bu açıklamayı yapma gereği hissettim. Bazı paylaşımlarda Arefe gününde tutulan orucun iki yıllık günahları kefaret olduğu, bazılarında ise Bediüzzaman Hazretleri'nin Arefe günü bin tane İhlas Suresi okuduğu e, ifade ediliyor. Arefe kelimesi Arapça bir kelime ve bir kelime bir dilden başka bir dile geçerken anlam kaymasına uğrayabilir. Tıpkı misafirde olduğu gibi misafir kelimesi Arapçada yolcu anlamında kullanılırken dilimize bu kelime evimize gelen konuk anlamında kullanılmaktadır. Arefe kelimesi İslami literatürde hacıların Arafat'a çıktığı gün için kullanılmaktadır. Oysa bu kelime Türkçe'de bayramdan önceki gün için kullanılır. Şimdi hadis-i şeriflerde bu hususa işaret eden bir iki hususun üzerinde durmak istiyorum. Tabiinin büyük alimlerinden Mesruk adında bir zat vardır. Mesruk çocukluğunda çalındığından dolayı ona çalınmış anlamında Mesruk ismi verilmiştir. Hazreti Ayşe validemiz onu çok sever. Ona evladım diye hitap eder. Onun yetiştirilmesi için de ayrı bir özen gösterir. Bir gün Mesruk Hazreti Ayşe validemizi ziyarete gider. Arefe günüdür ve Mesruk oruçlu değildir. Hazreti Ayşe validemizden içecek bir şey isteyince Mesruk'a bal şerbeti getirin, balını da bol koyun diye ifade eder. Daha sonra niçin oruç tutmadığını sorunca da Mesruk bugünün Kurban Bayramı olabileceğini düşünerek tutmadı. Mesruk bunda şunu kasteder. Kurban Bayramı Müslümanların bayramı, Ramazan Bayramı da Müslümanların bayramı. Dolayısıyla bayramlarda oruç tutmak haramdır. Ben de haram bir şey yapmak istemedim anlamında bunu söyler. Hazreti Ayşe validemiz Arefe imamın tayin ettiği gündür. Kurban Bayramı da yine imamın tayin ettiği gündür. Hazreti Ayşe validemiz bununla da şunu ifade ediyor. Malum hani Arefe'nin belirlenmesi ya da Kurban Bayramı'nın belirlenmesi hacıların hac rükünlerini yerine getirmesi açısından önemli. Bu önemine binaen de dinimiz bu görevi bizatihi devlet başkanına vermiştir. Devlet başkanı isterse bu görevi başkasına devredebilir. Ama önemine binaen bizatihi bu görev onundur. Dolayısıyla Hazreti Ayşe validemiz Arefe günü imamın tespit ettiği gündür diye derken bunu kastediyor. Bayram, Kurban Bayramı'nda yine imamın tespit ettiği gündür derken yine bunu kastediyor. Daha sonra Hazreti Ayşe validemiz Mesruk'a şunu ifade eder. Ama semi'te ya Mesruk enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâne ya'diluhu bi elfi yevm.
Ey Mesruk, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in Arefe gününü bin güne denk olduğunu ifade ettiğini sen işitmedin mi? Dolayısıyla oruç tutması gerektiğini Hazreti Ayşe validemiz burada ifade ediyor. Şimdi burada Arefe'nin Kurban Bayramı'ndan önceki gün olduğu hususuyla alakalı iki tane işaret vardır. Birincisi, Hazreti Ayşe validemiz oruçlu olduğu, Mesruk'a da niçin oruç tutmadığı şeklinde telkinde bulunuyor. Ramazan bayramı olsa zaten Ramazan bayramından önceki günde Ramazan orucu tutuyoruz. Dolayısıyla bunun olması mümkün değil. Kurban bayramından önceki gün kastediliyor. Ve Mesruk bundan dolayı oruçlu değil. İkinci bir husus da Mesruk'un Hazreti Ayşe cevap verirken Kurban bayramı olacağını düşünerek tutmadım, bu endişeyle tutmadım ifadesi. Arefe'nin Kurban bayramından önceki gün olduğu çok açık bir şekilde anlaşılmış olmaktadır. Arefe'nin Kurban bayramından önceki gün olduğu hususuyla alakalı bir başka hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şu, şöyle ifade buyuruyor. مَا مِنْ يَوْمٍ أَفْضَلُ عِنْدَ اللّٰهِ مِنْ يَوْمٍ عَرَفَةِ. Allah katında Arefe gününden daha faziletli başka bir gün yoktur. Bunu ifade ettikten sonra Cenab-ı Allah'ın Arafat'a çıkmış hacıları göstermek suretiyle meleklere karşı nasıl övündüğünü bize ifade ediyor. Ey meleği alanın sakinleri! Unzuru ila ibadi. Kullarıma bakınız. Şu'fe. Saçı sakalı karışmış. Gubra. Toz toprak içerisindeler. Dacine. Uğultu halinde dua ediyorlar. Câ'u min kulli feccin amik. Uzak diyarlardan geldiler. Yercûne rahmeti ve lem yerav azâbi. Azabımı görmedikleri halde rahmetimi bekliyorlar. Bunu söyledikten sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şu ifadeyi kullanır. فَلَمْ يُرَ يَوْمٌ اَكْثَرُ عِتْقًا مِنَ النَّارِ مِنْ يَوْمِ عَرَفَةِ. Cenab-ı Allah'ın Arefe günü kadar insanları cehennemden azat ettiği başka bir gün yoktur. İşte bu hadis-i şerifte de Arefe'nin Kurban Bayramı'ndan önceki gün olduğu hususuyla alakalı bazı işaretler bulmak mümkündür. Her şeyden önce Cenab-ı Allah'ın Arafat'a çıkmış hacıları meleklere göstermesi bunu göstermektedir. Aynı zamanda onların o günlerce yıkanmadıklarından dolayı saçı ve sakallarının karışık olduğunu, toz toprak içerisinde olduğunu, uğultu halinde dua ettiklerini söylemesi de yine Arefe gününün bayram, Kurban Bayramı'ndan önceki gün olduğunu yine bize açıkça göstermektedir. Bunu ifade ettikten sonra yine uzak yerlerden geldiklerini söylemesi de yine bize bunu göstermektedir. Bunları naklettikten sonra Arefe gününden Arefe günü kadar Cenab-ı Allah'ın insanları ateşten azat ettiği başka bir gün yoktur şeklindeki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ifadesi de yine bize Arefe'nin Kurban Bayramı'ndan önceki gün olduğunu açık ve seçik göstermiş olmaktadır.
Dolayısıyla değerli takipçilerim, Arefe ve Arefe ile ilgili söylenen faziletler Kurban Bayramı'ndan önceki gün için geçerlidir. Gerek o gün tutulan oruç, o gün tutulan orucun fazileti hakkında söylenen rivayetler, gerekse de Bediüzzaman Hazretlerinin Arefe günü bin İhlas Suresini okuyordu şeklindeki nakiller hep Kurban Bayramı'ndan önceki gün için kullanılan ifadelerdir. Allah nasip ederse Kurban Bayramı'ndan önce Arefe gününün faziletiyle alakalı gerek hadislerde gerekse de alimlerin ifade ettiği hususlar üzerinde duracağım. Başka bir video daha nakletmeyi düşünüyorum. Allah'a emanet olunuz.